Bu haritayı ilk gördüğünüzde belki sadece karmaşık yapısı dikkatinizi çekti. Bir tarafı yeşillik, diğer tarafı ise yapay. Haritanın tam ortası ikiye bölünmüş gibi ama bu kırılma sadece bir bina değil, iki dünyanın başlangıcıydı.
Yansımamı öldürmeliyim. İlerlemenin başka yolu yok.
Abi bu Kingdom kim ya?
Fracture, Valorant evrenindeki en karmaşık yapılardan biri. Bu yapı Kingdom şirketine ait bir araştırma tesisi olarak inşa edildi. Ama asıl amaçları sadece enerji araştırmak değildi. Haritadaki detaylara dikkat edin. A tarafındaki botanik sistemler doğal, B tarafı ise metalik ve endüstriyel. Sanki iki dünya bir araya getirilmiş gibi. Orta alandaki kanyon. Hayır, bu bir krater değil. Bu deney sırasında radyanit enerjisinin bir paralel evrenle çarpışmasından doğan bir kopma. Kingdom, Alfa dünyasındaki kaynakların yetmeyeceğini biliyordu. Çözüm başka bir evrenin enerjisini çalmaktı. Ve işte o gün bu kapı açıldı. Proje Omega dünyasından enerji çekmeyi amaçlıyordu. Bu dünyalar aynı zaman çizgisindeki alternatif gerçekliklerdi. Araştırmalar geçitlerin iki yönlü olduğunu gösterdi. Enerji çekilirken karşı taraftan bir şeyler sızıyordu. Bilim insanları bu geçidi test etmek için açtıklarında istikrarsız enerji dalgaları yayıldı. Geçit kendi üstüne çöktü. Bu çökmeyle beraber tesis fiziksel olarak ikiye bölündü. Ama daha da önemlisi zaman ve gerçeklik de kırıldı. Fracture sadece görsel bir bölünme değil. Her köşede bir ipucu, her odada bir uyarı var. Kingdom'un bırakmak zorunda kaldığı dosyalar, yarım kalmış kodlar, uyarılar. Burası Fracture. Alfa dünyasının en riskli radyanit araştırma tesisi. Sessizlik içinde çalışan bu tesis insanlığın sınırlarını zorluyordu. O gün olacakları kimse tahmin edemezdi. Test günü geldiğinde her şey planlandığı gibi başlamıştı. Radyanit çekirdeği çalıştı. Veri akışı gayet normaldi. Ancak birkaç saniye içinde tüm sistem kontrolden çıktı. Sistem alarm verdi. Ama artık çok geçti. Veri akışı bozuldu, çekirdek stabil kalamadı ve o an geldi. Büyük patlama.
Tüm tesis bir anda ikiye yarıldı. Fizik kuralları çöktü. Gerçeklik kendini kaybetti. Zaman sanki durdu. Toz taneleri havada asılı kaldı. Camlar gökyüzünde süzülüyordu. Bu sadece fiziksel bir felaket değildi. Bu boyutlar arası bir yırtıktı. Fracture kelimenin tam anlamıyla ikiye ayrılmıştı. Sol taraf bizim bildiğimiz alfa dünyası, sağ taraf ise yansıma, bir omega. Bazı teorilere göre aslında bu patlamanın nedeni sadece enerji aktarımı değildi. Omega dünyası bu geçidi fark etti ve karşılık verdi. Bu yüzden de geçit patladı. Çünkü çok büyük bir çatışma yaşandı ve belki de Kingdom bu yüzden bu olayın gizli kalmasını istedi. Peki bu patlamayla ne açıldı? Cevapsa farklı bir gerçeklik. Riot'un sinematiklerinde yıllardır ipuçları verdiği çoklu evren sistemi. Biz alfa ajanlarıyız. Düşmanlarımız ise bizim omega kopyalarımız. Bu sadece teorik değil. Oyunda saldırı tarafında oynarken savunmadaki düşmanın seninle aynı ajan olması. Bu seninle savaşan başka bir dünyadaki sen olabilir mi? Riot neden sinematikte Phoenix'in kendisiyle savaştığını gösterdi? Split haritasının kapatılması, sonra tekrar açılması. Belki de Omega ajanları haritayı ele geçirdi ve biz geri aldık. Ve en kritik soru. Ya biz kötü taraftaysak? Fracture'ın ortadan ikiye bölünmesi sadece fiziksel değil. Bu Valorant evreninin en büyük kırılmasıydı. Savaş artık Alpha ile Omega arasında. Riot'un anlatmadığı hikayeyi biz bulacağız. Bir sonraki bölümde Pearl haritasının derinliklerine ineceğiz. Okyanus altındaki bu şehir gerçekten güvenli mi? Yoksa Omega ajanları içeri sızdı mı? Belki de yeryüzünü ele geçirdikleri için bu harita suyun altında. Kim bilir?
Valorant oynarken herkes onu izler.